Hadi size güle güle. Ee, Caner Hocam,
Evet.
mezhepler. Başta dedim ya şimdi. Önce ikiye bölünmüş. Ehli sünnet, Şia. Oradan dönmüş, Şia kendi içinde bölünmeye başlamış. Daha az bölünmüş. Ehli sünnet içinde o imam, bu imam, o inanç, bu inanç falan filan.
Evet.
O da yetmemiş artık. Ondan sonra tarikatlar çıkmış. Ondan sonra evliyalar çıkmış. O çıkmış, bu çıkmış. Yani sürekli birileri çıkmış.
Evet.
Ee, mesela bu, bu benim çok garibime gittiği için de bir gün bunu bizim Murat Bardakçı bu işlerden benden daha iyi anladığı için dedim ki ya Murat e, iyi hoş falan da bunların hepsi bin senelik, beş yüz senelik, sekiz yüz senelik.
Hı hı.
Yani mesela bugün niye çıkmasın böyle birisi? Yani niye mesela dört imam çıkmış da bugün bir beşinci çıkmasın dedim. Yok dedi. Her şey okundu, her şey bitti. Her, artık o, onlar çok önemli anladılar. Bundan sonra artık çıkmaz. Ben dedim ki niye çıkmasın kardeşim? Yani hayat, e, zamanın büyüklüğü karşısında beş yüz sene ile bin sene arasındaki fark çok az.
Evet.
Aynen öyle.
Ee, o yüzden de yine çıkabilir dedim.
Her şey değişiyor.
Her şey değişiyor çünkü.
Ya.
Ve üstelik de dünyada aklın da gelişmesiyle beraber bugün belki o gün oranında daha fazla anlama kapasitesine sahip insanlar çıkıyor.
Hayır, bir de onların ne söylediği de elimizde bir önemli bir kısmı. <laughs> Üstelik yani onların.
Ee, yani daha fazla içtihat var, daha fazla e, bilgi var.
Evet.
İnsanlığın önünde yeni sorunlar var.
Ve dünyadaki dünyadaki icatların da yüzde doksanı son yirmi sene içinde yapılmış.
Yeni sorunları kim çözecek?
Yani o da ilginç bir şey. Evet. Ee, mesela o zaman niye mesela dinde son dönemde bir şey çıkmasın diye. Peki siz ne diyorsunuz? Bu, bunca mezhep, bunca tarikat, bunca şey. Ne yapacak insan yani? Müslüman ne, ha, neye bakacak, neye gidecek?
Vallahi Müslümanlar Allah'ın böyle yüzlerce kitabın arasında kaybolmaya insanları mahkum ettiğini hiç sanmıyorum. İnsanlar Kur'an'a giderlerse Kur'an'la çözemeyecekleri bir sorunları yok bence. Kur'an'a gidince Allah'ın varlığıyla ilgili bir şey mi bulamıyorlar? Yani Allah'ın varlığıyla ilgili hususlara baktığımızda Allah'ın varlığı, birliği, kudreti hepsini Kur'an'da bulabiliyoruz. Peki şeye geldiğimizde ahlakla ilgili temel ilkelere gelelim. Başkasının arkasına dedikodu yapmamak, rüşvet yememek, insanların kuyusunu kazımak, kaş göz işaretiyle alay etmemek, gizlisini araştırmamak hepsi Kur'an'da geçiyor. Bildiğimiz klasik haramlar işte hırsızlık yap şeyler yani insanın insana zarar vermesi ilgili şey hırsızlık, adam öldürme gibi de iftira atmak gibi şeyler de Kur'an'da yasak. E bakın ahlakla ilgili temel ilkeler var. İbadetlerle ilgili şeyler biraz tartışma konusu olmuş ama sonuçta onlar da Kur'an'da var. Yani belli nasıl çözüleceği tartışma konusu olur. E daha belamınızı mı arıyorsunuz? Daha ne istiyorsunuz? Yani bana göre Allah insanlar yüzlerce cilde mahkum olmadı. Kur'an'a gitmeleri insanların kurtulması için yeterlidir. Ha, bazı buradan da tartışmalı konular çıkmaz mı? Çıkar. Onlar da mutlaka masaya yatırılır. Hadislerde özellikle dediğin gibi Kur'an, akıl ve iç çelişki süzgecinden geçirdikten sonra bir İslam tarihi siyer kaynağı olarak E, Müslümanların faydalandığı bir tarih bilgisi kaynağı olarak da hizmet eder. Şimdi ben bu mezheplerle ilgili konu birazcık da bu mürtet ilan etmeyle de biraz alakalı. Niye alakalı? Mesela şöyle bir şey okuyayım size. Ben genelde Pew anketi kullanırım da buraya not etmemişim hangi anketten aldığıma. Çünkü Pew dünyadaki en ciddi merak edenler için söyleyeyim.
En ciddi anket.
Zaten e, bu konuları merak edenlere şunu söyleyeyim. Bir dünya değerler araştırması var. Social Value Survey diye. E, Türkiye'de de bir ayağını yanılmıyorsam eskiden Yılmaz Esmer Hoca yapıyordu. Şu anda kim yapıyor bilmiyordum.
Evet.
E, ciddi bir ankettir dünyada. Çok mukayese imkanı vardı.
Madeleine Albright var galiba başta şimdi.
Bir dinlerle ilgili özelliği, orada dinlerle ilgili veriler de var. O dinlerle ilgili bir anket değil ama ciddi dinlerle ilgili verileri merak eden internette özellikle Pew anketine baksınlar. Mukayeseli olarak dinlerle ilgili, onlarla ilgili aslında programda yapılacak çok enteresan şeyler var. Çok enteresan veriler var orada. Ama oradaki benim bulduğum enteresan verilerden biri şu. Bakın Mısırların yüzde elli üçü, Fasların yüzde ellisi Şiiler Müslüman değil diyor. Iraklarda azalmış bu yüzde on dört çoğu. E, Filistinlerde yüzde otuz sekiz civarı. Mesela Sünnilerden Şiiler Müslüman değildir. Yani Şiilerden de tam, tam bilmiyorum rakam onlarda kaç. Onlar da mutlaka bir yerde yazıyordur, not etmemişim. Bu inanılmaz bir şey. Dikkat edin. Yani Müslüman önemli bir bölümü direkt Müslüman değildir diyorsun. Ha, o zaman herkes mi dünyada Müslüman diyeceğiz? Ha, demeyeceğiz. O zaman peki ne diyelim? Müslüman kim? Ben Müslüman tanımı kendime göre şöyle tarif ediyorum ve ne kadar zıt fikirde düşünürsem düşüneyim. Mesela e, hiç kimseye hayatımda kafir ve ben Müslümanım diyen hiç kimseye tabii ki. Kafir ve müşrik gibi bir deyimi asla kullanmıyorum.
Şehadet getiren Müslüman değil mi?
Ya şehadet getirip getirmemesine de bakmıyorum. Yani şehadet getirdiğini duymasam bile kendisini, o bir Müslümanım diyorsa, ben onu Müslüman olarak e, görüyorum ve hiç kimseye, yani bu demin yaptığımız eleştiri yaptığımız hiç kimseye de bir müşrik, kafir tipi tanım yapamaz.
Diyorsa bitti.
E peki herkes Müslüman değil. Ha, bana göre Müslüman kendim, e, Müslüman dediğim kimseler şu benim gözümde. İslam'ın temel direklerine inanan kimseler. O nedir? Allah'ın varlığı, birliği, kudretinin yüksek olduğu gibi. Yani Allah'ın varlığına ve temel sıfatlarına inanan. Ondan sonra Peygamberimizin Allah'ın gönderdiği peygamber olduğuna inanan, Kur'an'ın Allah'ın gönderdiği kitaplara inanan, cennetin cehennemin varlığına ve sorgunun hak olduğuna inanan, bu tip temel direklere inanan kimse bence Müslümandır.
Peygamberlere inanın.
Biraz da tanımı şöyle yapıyorum. Aksini düşündüğünüzde o inancın, eğer kendiniz artık İslam'la bir bağ kuramıyorsanız bence o İslam'ın temel direğidir. Yani İslam bir bina gibidir. Taşıyıcı direkleri bunlardır. Mesela şöyle bir şey. Allah'ın varlığının aksini düşünseniz artık hiç Müslümanlık diye bir şey düşünemezsiniz.
Aynen.
Peygamberimizi Allah'ın gönderdiği bir elçi değil, kendi Kur'an'ı yazdığını düşünseniz biter din artık yani. Konuşacak bir konu yok İslam'la ilgili. Kur'an Allah'ın gönderdiği kitabı olmadığını düşündüğünüz zaman aynı şey geçerli. Cennet cehennem buradan sonra gidip size sorgu yoksa e yine aynı şekilde her şey geçmiş olsun.
Yoksa kitabı ne anlamı kalır?
Ha, bunların o zaman aksini düşünenin Müslüman olacağı düşünülemeyeceği için ha, bunları inkar eden bu temel direkleri çünkü ama
Peki, özür dilerim. Hemen araya